Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P E S iki bin yirmi bir mobilde e, güzel bir top açılımı gerçekleştireceğiz. Arkadaşlar öncelikle Legend'lardan bir tane açma hakkımız var. Evet, MyClub ekranı geldi. Geçtik buraya Felipe, Otsipka ve Bruno Perez geldi. Şimdi aslında önemli olan kısım MyClub paralarıyla açacağımız toplar. E, hızlıca Club Selection Juventus'a bir bakalım. Zaten bunun videosunu da çekmiştim. E, Club Selection Juventus'ta bizim istediğimiz bir oyuncu yok burada. E, Manchester United zaten burada düşük seviyeli oyuncular var. E, burada da istediğim bir oyuncu yok. E, ardından Manchester City. City'ye baktığımızda Ederson doksan beşi görüyor normalde. İşime yarayacak bir kaleci ama dört yüz MyClub param var. O yüzden harcamak istemiyorum City'ye. Burada da Ferran Torres dikkat çekiyor. doksan sekize kadar yükseliyor. Ve sonra Paris Saint-Germain. Çok güzel oyuncular var. Neymar gelirse yani ben Mbappe'yi istiyorum buradan as-, asıl. Ama Neymar gelirse de üzülmem. Ama buradan Paris'ten açacağım Mbappe için. Milan ikonlarından da açsam mı açmasam mı diye düşünüyorum aslında. Yarın da, yarın da bir hafta boyunca Manchester United ikonları gelecek. Ee, yani bilmiyorum. Öncelikle Paris Saint-Germain'den ilk topumuzu gönderelim. Haydi Mbappe gelsin. Çok da MyClub parası harcamak zorunda kalmayalım. Navas gelmesin ya. on beş numara Danilo Pereira olmalı bu. Evet, Danilo Pereira en düşük seviyeli oyuncuyu düşürdük. Ee, Milan'dan belki açarız. Paris'ten bir tane daha gönderelim. Anlaştık. Haydi Mbappe'yi yolla artık bize. Nedense Navas gelecekmiş gibi bir his var içimde ama. Ve yedi numarayı görüyoruz. yedi numarayı görüyoruz. Yüzlük Mbappe. Yüzlük Mbappe. Arkadaşlar yüz yüz. Böyle adam zor bulunur bu oyunda. Bende normal kartı vardı. Hızlanması zaten çok güzel. Çok güzel özelliklere sahip bir fırsatçı golcü. Evet, Mbappe için top açılımı gerçekleştirmiştim Paris'ten ve Mbappe'yi çıkarttık. Bir tane de Milan'dan deneyelim şöyle. Haydi bir ikon gelir mi? MyClub ekranını gördük. İbrahimovic ama siyah top. Arkadaşlar yani açsam mı Milan'dan? Düşünüyorum çünkü MyClub parası da lazım. Bir taktik deneyerek açalım. Daha fazla dedim şöyle. Listeden şey yükledik. Bullet'e şöyle bir bakalım. Şöyle geldim. Anlaş iptal, anlaş iptal. Anlaş. yüz MyClub parası ve yok.
D'Ambrosio. Şu anda geriye altmış MyClub paramız kaldı. Arkadaşlar ben ama burada istediğim bir oyuncuya en azından ulaştım. Kylian Mbappe'ye doksan dörtten başlayıp yüze kadar yükselen Mbappe'ye sahip oldum şu anda. Bir yüz binlik basalım yetmez tahminimce ama. Evet, doksan sekiz oldu bakalım. Danilo Pereira'yı da belki aralarda kullanırım. Onu da birazcık basarız. kırk iki bin basalım, yetecek mi? yirmi altı oldu şu anda doksan dokuz gücünde. on iki binlik basalım dört tane şöyle. kırk sekiz bin ediyor toplamda. Bakalım oyuncu ayrıntıları dedik. Ee, o zaman bir tane yüz binlik basacağım ben buna. Ki o da yetmeyebilir yani. Bakalım yetecek mi? Evet, yüz seviyeyi gördü şu anda Kylian Mbappe'miz. Bakalım güçlerine. Top kontrolü, top sürme, sıkı top tutma falan, topla ilişkisi güzel. Bitiricilik. Orada yer rakip kaleciye. E, hız hızlanma zaten doksan dokuz. Şut gücü, sıçrama falan güzel. Dengesi doksan yedi. Dayanıklılık doksan bir. Gerçekten işimizi çok görecek bir oyuncu Kylian Mbappe. Ee, arkadaşlar Danilo Pereira'ya da biraz bir şeyler basalım. Belki onu da defansif orta sahada kullanabiliriz. Sağlam bir oyuncuya benziyor. Bir tane yüz binlik yeter herhalde. Ee, bu arada men evet yetti bu arada. doksan biri gördü Danilo Pereira. Onun da özelliklerine bakalım. E, top kontrolü iyi. Kafa vuruşlarında kullanabiliriz Danilo Pereira'yı. Hız hızlanma fena değil. Şut gücü, sıçrama, fiziksel temas, denge, dayanıklılık. Defansif farkındalık, top kazanma ve agresiflik. Defansif yönde gerçekten iyi bir oyuncuya benziyor bu. Onu da aralarda kullanırız. Yok edici oyun tarzındaymış. Vieira'ya benzer bir oyuncu bu da. E, Danilo Pereira'yı da kullanırız. Arkadaşlar e, önümüzdeki perşembeye kadar Manchester United ikonlarından da top açılımı gerçekleştireceğim. MyClub paralarını biraz biriktirip. E, bugünkü top açılımımızdan dediğim gibi hedefimize ulaştık. Kylian Mbappe'yi çıkarttık. Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Videoyu beğendiyseniz kanalıma like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.